Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Sinirlendirdiler beni No Pain. Kilimi çaldı. Tamam işte.
Or will you fucking fight back?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar No Pain ile birlikte militer atıyoruz. Militer team yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. No Pain hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
<laughs> Hoş geldin, hoş geldin No Pain.
Çok mu komik?
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi atladık ki kardeşim neresi burası? Militer atladık yani güzel bir şekilde. Aha, kask yeleğim çok iyi şu an. Ay pompalı da bulduk. Gel lan buraya.
İşte.
Kardeşim vurdum, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kardeşim keyfine bak. Sen nereye?
Var var 133.
Tamam o da gitti. Kardeşim sıkıntı yok, sakin ol bir. Ver mermileri bana. Gel bakayım ne yapayım buraya.
Attım önüme.
Gel abicim gel gel arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kilimiz var. Evet mermiyi değişip oynayacağım. Bunun arkasındalar bekle. Nasıl vurdum ama? Kapıyı açıp kardeşim vururuz yani, anladın?
Ay. Anladım abi.
Kilimi çaldım bu arada adam no pain. Şaka yapıyorum, tamam tamam. Bir işe yaramıyor, geliyor kilimi çalıyor ya saygısız. Gel gel. Arkadaşlar yavaştan oynuyoruz ileriye doğru. Ah be oğlum. Susma artık lan. Susma diyorum ya, şey öl artık. Kilimi mi çaldı bu ya? Çala çala kilimi çaldı bak işte. Ay. Bak bunu yapmasaydı işte. Yani. Yat lan aşağı, gördün mü? Sinirlendirdiler beni no pain. Kilimi çaldı.
Yani.
Değil mi? Sonra niye öldürüyorsun? Biz de Sasuke abi. Değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları güzel bir şekilde hallettik.
556 var mı fazladan?
Hemen bakıyorum. Yavaştan sol tarafa oynuyorum. 5 kilim var, az kilim var ama yani yapacak bir şey yok. Devam.
Geldim kardeşim.
Okey bitirdim kardeşim. İki kişi buradan bitirdik. Çok iyi. Aha gelen var. Gel şimdi sana da. Seni de kurtardım. Okey. Kardeşim mermi böyle. Fazla gerek yok.
Yani.
Üf gel buraya gel. Gel. Üf sen nesin ya böyle?
Bunu. Bas abi, bas abi, bas abi.
Basıyorum abi basıyorum. Devam ki arkadaşlar adam aramaya devam ediyoruz. Aha üstte lan üstte.
Ne yapıyorsun lan? Çok iyisin.
Ay güzel vurduk ha. Gel buraya gel.
O nasıl çıkmış oraya anlamadım yani.
Cidden bu arada nasıl sıkmıyoruz lan?
Ha doğru ya.
Nasıl doğruyor?
Runic şeyi de çıkmış. Kristali.
Çıkabiliyor mu buzla?
Aha evet.
Dolaşıyorum burayı yavaştan ama. Aa sağdan sıkan var.
Bak sıkan var mesela.
Üf, çok iyi kardeşim. Oynuyoruz devam ki. Adam aramaya devam kardeşim.
Nerede ki bu adam yani?
Aha.
Aha. Ha şunun içinde olmasın?
Aynen aynen. Yo, orada aynen orada.
Aa arabanın üstü, arabanın üstü.
Arabanın içinde. Bekle bir vurma vurma. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne işiyor bu? Ya salak ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun lan?
Ben seni bayılttı sandım ya.
<laughs> Hayır oğlum.
Sorry.
Ama adam ne işiyor lan orada? Ne alaka?
Ben de anlamadım ya. Ha bot.
Arabaya al, arabaya arabaya arabaya.
Bas abi, bas abi.
Saygısız bot.
Saygısız herif ya.
Kim nerede?
Aa şurada var.
Tepeye oyna go. Al arabayı.
Tamam.
Kardeşim diğeri nerede? Senin arkadaşın nerede?
Bilmiyorum ki.
Kime sıkıyordu lan bu? Bu kime sıkıyordu lan? Aa hala sıkan var oğlum.
Bakayım.
Bir bitmedi ya.
Bir bitmediniz ha.
Sen mi kullanacaksın? Sana bakayım sen.
Yo yo ben kullan.
Ben kullanma, Allah kurtarsın seni.
En son 2K ile. Aa yukarıda gördüm atladı.
Aa gördüm.
Güzel.
Okey. Güzel. Devam ki. 14 kilimiz var. Devam ediyoruz arkadaşlar yavaştan. Devam ki. İyi güzel. No senin kaç kilin var?
Kardeşim benim 3 kilim var ya, anlamadım yani. Oyun mu bozuk?
Uy. Arkadaşlar evet. 14 kilimiz var. Burası bitmedi, anlamadık. 20 adam kaldı. Öyle olmasını istemezdik tabii de. Olsun bilmiyorum. Buranın fazla videosu yani gelmeyebilir, yazarsınız yorumlara gelsin mi gelmesin mi. Gelse nasıl gelebilir? Diyelim burayı temizledim. Sonra quit atar, tekrar bir tane daha oynarım atarım. Anladınız mı arkadaşlar? Olmadı diğerinden. Diğerinde en az 40 kilo alıyoruz. Yani en az 30 ya diğerinde. Diğer modda. Vallahi diğeri çok iyi bilmiyorum. Diğerinden deneyebiliriz arkadaşlar. Karışık da atabiliriz kardeşim. Boş yapmayalım, devam. Evet, bot. Oha yumurtladın mı sen ya? Sen nesin ya?
Ya ben neyim ya?
Sonra Nopin kötü oyuncu diyorsunuz ama görüyorsunuz. Aha. Bu ne lan?
Kardeşim bu maçta da ne bot varmış ya.
Aa işaret şeyi çok iyi. Herkes arabayla dolaşıyor büyük ihtimalle. Çünkü arabayla falan adam ezdi birisi. Direkt atayım da kafayı bir keyfimiz yerine gelsin değil mi? Bir ölelim aha. Ay anana avradını.
Ha?
Ay.
Can az, bas bas bas.
Dur dur. Diğer takımlar da var oğlum. Ay kafana sıçayım. Gel buraya gel. Burası karışacak gel. Eve kafa atalım en mantıklısı. Baba nasıl gidiyor? Nasıl ölmesin lan sen? M4 vermiş at bana.
Hiç yok ki. Bas.
Gel gel kulübeye kafa attık gel.
Benim can yok ha.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Bas yanına giderken. Bittiler onlar zaten ya. Bir şey olmaz.
Çok iyi.
Aldım birini.
Tamam.
Çok iyi. Oo, AVM bana demek he.
Çok iyi.
Tamam. O bir kaşındı değil mi?
Alayım mı onu?
Bekle bekle. Oynasana arabayla.
Tamam. Arabası
Ne yaptın lan aşağı? Bebeler. Burayı temizledik ha.
<laughs>
Ne şunu hemen abicim. Çok iyi.
Bas abi, bas abi.
8x yok mu lan 8?
8 var kardeşim.
At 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 at.
İste yeter ki.
<laughs> Tamam gel gidelim. Okey arkadaşlar, gördüğünüz gibi 21 kilim var.
Go go.
Güzel. Devam. İyi ya, sonunda adam bulmamız güzel oldu. Bas abi bas abi bas abi.
Bas abi, bas abi. Bas abi.
<laughs> Okey devam ediyoruz arkadaşlar. 8 adam kaldı. Yani 6 adam kaldı.
Bana bak ya.
Bilmiyorum, hepsi bot olabilir bu arada bunların.
Allah Allah Allah.
Aha burada adam.
Gerçek. Ha, bot. Abi
Nasıldı?
çok iyi.
Wow.
<laughs> Ne yapıyorum ben anlamadım ya.
<laughs> Allah Allah. O nasıl yere yatıyor? Bak Nub'a bak Nub'a.
Ha.
Nub.
No.
Gel. Kime sıkıyordu bu?
Go go. Anlamadım.
Öldürmüş lan birini. Ha sağda bir adam. Kardeşim sen kullan da artık bir vuruş yapalım.
Tamam. Nerede?
Tamam gel. Ulan, lan maçı hızlı bitirmek istiyorum ya. Sona kadar kalmak istemiyorum abi.
5 minutes later.
Bas abi bas abi bas abi.
Abi.
Lan! Lan!
Ya.
Allah'ım ya. Alanıyordu lan bir de saygısız ama yine oldu. Şey iyi oldu ya. Uğraştırmadı biz değil mi?
Evet.
Güzel güzel arkadaşlar, çok iyi.
Yani.
Gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik. Güzel bir winle bitirdik Nopin abimizle birlikte. Güzel bir videoydu. Güzel iyi maçtı. İyiydi, güzeldi. Çok teşekkür ediyorum dediğin için. Öpüyorum sizleri. Güzel hızlı şekilde oynamaya çalıştık. Güzel killer almaya çalıştık. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Dur lan şu öpücük muçk arkadaşlar. Bay.